Şu imzaları alayım, hemen arayacağım seni.
İnşallah bir sorun çıkmaz.
Şu ev ne güzelmiş ya.
Önceden anaokuluydu. Şimdi boş.
Kirası ne kadardır acaba?
Öğreniriz. Niye sordun?
Atölye için. Şinasi. Hayallerimizi gerçekleştirmeye bir yerden başlamamız lazım. Sana ortaklık teklif ediyorum.
Ne haber?
Bir düşüneyim. Aşık.
Hadi gel bir çay içelim.
Yok yok ben şimdi atölyeye gideceğim. Akşam evde görüşürüz, tamam mı?
Tamam. Macit'le görüşecek misin bugün? Bana bak, şimdi senin aklın beş karış havadadır. Akşam eve geç kalma.
Tamam hadi görüşürüz.
Neriman. Macit'in annesini önemseme.
Önemsiyorum. Ama sadece resim konusunda.
Ha şöyle.
İnci Hanım, sergi için evden istediğiniz tablolar geldi.
Şöyle bırakın. Bir dakika, bir dakika. Tabloyu neden getirdiniz?
Yanlış mı getirmişiz? Hemen geri götürebiliriz.
Dokunmayın. Ben kendim hallederim.
İsterseniz ben geri götürebilirim.
Gerek yok. Burada kalacak.
Ben bugün biraz iş konuşuruz diye düşündüm. Ama sanırım pek mümkün olmayacak ha?
Hayat işten ibaret değildir Arcaoğlu. Daha önemli şeyler de vardır.
Özgür, beni şaşırtıyorsun dostum. Çok çabuk adapte oldun.
Selam.
Selam. Pelin'cim dün akşam için kusuruma bakma. Ya son anda çok acil bir işim çıktı.
Dün akşam Duygu seninleydi değil mi? Neyse, önemli değil. Ben artık geçmişe dönmüyorum. Macit öğleden sonraki toplantıyı iptal edelim mi?
Neden? Uzun sürmeyecek.
Ama benim işim uzun sürecek. Katalog çekimlerim başlıyor.
Pelin, o işe kendini fazla kaptırmasan, önce bir fotoğrafları görsek. Sonra hayal kırıklığı olacak.
Benim hayal kırıklıklarımla ilgilendiğini bilmiyordum Macit. Çok incesin.
Çok sert. Vallahi sağlı sollu vuruyor.
Zamanla alışırsın.
Peki Macit, dün gece neden Pelin'in yalnız kalmasını istedin?
Çünkü yalnız. Onun da alışması gerekiyor artık.
İnci Hanım.
Neriman. Ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Ben sadece bakıyordum.
Evet. Güzel bir çalışma.
Bence sadece güzel değil. Gizemli de.
Gizemli?
Evet. Ama ressamını tanıyamadım.
Öyle tanınmış biri değil.
Tanınmış biri olmayabilir ama aşık olduğu kesin.
Aşık mı?
Evet. Sanki aşk acısı gibi.
Sen şunu tamamla, ben geliyorum.
Tamam.
Bir şey mi oldu Afet teyze?
Eh, kısmetse olacak inşallah.
Aslı nasıl Zehra? Haber alıyorsunuz mu?
İyiymiş iyiymiş. Kader Hanım da iyileşiyormuş.
Yok anam yok. O kadın kolay kolay iyileşmez. İki aydan önce ayağa kalkmaz vallahi, yazık. Zehra, anam biz buraya hayırlı bir iş için geldik kız.
Hayırlı bir iş mi?
Emine Hanım'ın oğlunu bildin mi?
Yok bilemedim.
Yokuşlu mahallesinden, fırının üstünde oturuyorlar. O sizi biliyor işte.
Ee?
Gözün aydın komşum, gözün aydın. Nezahate görücü geliyor kız.
Aa! Ay gelsinler tabii gelsinler. Nezahat duydun mu sana görü...
Kapattı.
Eh, nazlanacak tabii, hakkıdır.
Adı da Asım. İtfaiyede çalışıyor.
Evi de var, arabası da. Oh, maşallah maşallah.
Evlenmiş ayrılmış.
Bir tane de çocuğu var ama olsun, çocuk anasında kalıyor. Nezahate hiçbir zarar olmaz vallahi. Değil mi kız?
Hiç.
Ender Bey merhaba. Demirhan ailesine ait banka hesapları dahil tüm mal varlığının dökümlerini istiyorum. Evet, acil. Yalnız kocamın haberi olmayacak. Bu bir rica değil Ender Bey. Zor olduğunu biliyorum. Ama eminim siz bir yolunu bulursunuz.
Macit. Macit çok güzeller.
Beğendin mi?
Evet, yani şu an kalbim duracakmış gibi.
Neriman o kadar güzelsin ki çiçekleri bile soldurursun, yapma. Bu kadar mı?
Yetmez mi?
Nefesim bile yeter.
Nereye gidiyoruz?
Çiftlik nasıl olur?
Tamam.